Bu kâinatı sen ne zannedersin? Buna ne bidayet mutasavver ne nihayet. İnnallâha halaka Ademel malum ba'de mi'ete mi'ete elf Adem. Şeyh-i Ekber Muhyiddin Arabi Hazretleri tavaf ederlerken Beytullah'ı acayip böyle bir varlıklar, bir insan böyle dikkatli bakmış, hayran olmuş. "Neye bakıyorsun?" demiş. "Sizleri tanıyamadık." demiş. "Siz bizi tanıyamazsınız. Siz buğdaycı Adem'in oğullarısınız. Biz ondan evvel gelen nece Adem devrelerinden evvelki Adem'in çocuklarıyız. Siz bizi tanıyamazsınız." Anlatamadık mı acaba? Daha fen 300 bin senelik, 500 bin senelik istihasayı buldum. Yok 1 milyon. Bırak milyon. Ne milyon, ne milyon. Sene yok ona. Sizin bildiğiniz Adem'den evvel öğrenebildiğiniz müstehasa ile bilmem şunla alemi tabakat ilminden çıkardığınız bilgilerle bildiğiniz Adem'den evvel diyor Peygamber Hazreti Muhammed, bu kainat milyonlarca Adem devresi geçirmiş, kapatmıştır diyor. Bir sual çıkar, bizden sonra da bir devir var mı? Yok. Başka şekil var artık. Ondan sonra şekil başka. Biz son Adem'in çocuklarıyız.